Dolaştık, aynı yola attı bizi. Yaya bakıyoruz, yok. Bakıyoruz araç var mı? Yok. Tamam. Bak gene kendi çizgimizden. Yine yılan gibi kendi çizgimizden kıvrılarak. Gördünüz mü? Çok kolay bir şey aslında. Şimdi sağ tarafa geçeceğim. Neden geçeceğim? Çünkü dur kalk var. A'da da var, B'de de var. Aynı yol bu. Kendimi sağa atıyorum. Sinyalim sağda yanıyor. Sağ tarafta görmüş olduğunuz elektrik trafosu. Elektrik trafosunu görür görmez kendimi sağa atıyorum. Sağ sinyalle. Bakın buraya girer girmez unutmuyorum. İşte daha arabayı durdurmadan sol sinyalimi veriyorum. Çünkü burada sinyale bakıyorlar, bir de arabayı geri kaçırıp kaçırmayacağımıza bakıyorlar. Yani komisyonun bizden istediği bu. Şimdi durdum. Tamamen durdum. Burada da debriyaj hakkında biraz konuşalım. Kaldırdıktan sonra arabamızı harekete geçirdikten sonra atacağım. Geri gitmeden aracımızı kaldırıp sol sinyale şeridimize çıkacağız. Şimdi debriyaj, fren, gaz nedir? Şimdi arkadaşlar dururken ilk önce frene basıyor arkadaşlar. Genelde bunu acemi sürücü adayları arkadaşlarımız yapıyor. Ya şimdi şöyle mantıklı düşünelim. Buradan kendimizi sola atacağız bu arada. Diş hastanesi solumuzda kaldı. İleriden U dönüş yapacağız ya. Şimdi durma noktasına geldiğimizde ilk debriyaja basacağız. Ondan sonra frene basacağız. Bunlar hızlı hızlı aynı anda olacak yani. Harekete geçirme aşamasında da şöyle bir mantığınızı kullanırsanız ilk önce frenle debriyaj, full debriyaj yaptık. Ayağımız debriyajda ya. İlk önce debriyajı yarım salıyoruz fakat freni bırakmıyoruz ya. Bak, birinci hareket debriyaj salma. İkinci hareket freni salma. Üçüncü hareket gaza basma. Görüyor musunuz? Yani Bermuda şeytan üçgeni, fakat hayatımızı kurtaran en önemli üçgenlerden bir tanesi. Şimdi burası U dönüşü diyoruz. Yani U dönüşü demeyelim de adadan dönüyoruz ve tekrar yolumuza sokacak bizi. Aşağı doğru inip B güzergahı, A güzergahı noktalarını gösterecek bize.